Arkadaşlar yine yağmur yağıyor. Kendim bu sefer köprünün altına attım. <laughs> Islanmadım şansıma. <laughs> Yağmurun dinmesini bekleyeceğim. İstikamet Lüksemburg'a doğru. dokuzuncu ülke olacak. Sesim çok yankılı geliyordur muhtemelen. Oh. <laughs> Bu sefer şanslıyım. Yandan da güzel bir nehir akıyor. Su gayet durgun. Ve üzerinde gemiler var arkadaşlar. Sanayi bölgesine buradan demir taşıyorlar. Gördüm, dikkatimi çekti. Vinçler vasıtasıyla da demirleri fabrikaya taşıyorlar. O şekilde bir ekonomik ticari şeyleri var burada zannedersem bu su üzerinde. Evet, şu anda yağmur iyi sağanak bir şekilde yağıyor. Fakat ben şansıma <laughs> köprünün altındayım ve çok sevinçliyim. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Kalın sağlıcakla. Almanya'da bisiklet yolu. Çok ıssız. Hava yağmurlu olduğu için sürmüyorlar herhalde. Saat şu an on yedi otuz. Hava çok kapalı. Normalde burada dokuz buçuk gibi hava kararıyor. Fakat bu saatte hava iyice kapanmaya başladı ve birazdan yağmur yağacak zannedersem. İnşallah bir daha ıslanmam. Islanmadan yoluma devam ederim. Yolumuzun yağmur yağarsa sürmüyorum. Hemen kendim bir yere atıyorum. Sıkıntı burada kendini saklayacak bir yer yok.